Herkese selamlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz. Gençler aslında bu videoda abim de olacak, yani abimle beraber oynayacaktık. Ama internet sorunlarından dolayı abim olmadı. Büyük ihtimal bunun bir sonraki bölümünde o da olacaktır. Şimdi oynaya diyor, basalım. Evet, şu anda rakip seçiyor. Arkadan da hakem konuşuyor. Şu anda bana oyun öğretiyor şu anda. Abi vuramadım. Hayır. Çok saçma bir şekilde gol attım kendime. Bu arada gençler gerçek oyuncularla oynuyorum. Bu ne? Şey özel güçmüş o. Oradaki kafa ne diyorum ben de. Çok kısa sürdü lan maç. Lan! Olsun. Ben kazandım. Ha, çok basit. Tabii kendime gol attığım kısım pek iyi değil. Süper güçleri gösteriyor. Bunu bir saniyede arttırıp geliştirebiliyormuşuz. Yani adam daha uzun süre buz kalıyor şu anda. Yani bayağı pahalıymış. Seviye atlamak için de diyor. Evet, tamam. İki seviye olmuşuz. Sal beni ya. İnternet mi takıldı acaba? Gençler ben şu internete bir bakayım, hemen geliyorum. Gençler tamam, sorunu hallettim. Şimdi karakterlere gir diyor. Evet, iki tane kafa var. Seç diyor. Tamam, ben zaten bu daha iyi. Tişörtler varmış. Nadir, Rozel, efsanevi falan. Ne diyor? Yeni karakterler ve aksesuarlar sahip olmak için kartları topla diyor. He, şey bunlar anladım. Oha. Güzelmiş lan. Tamam, fazla uzatmadan hemen şey yok lan, günlük ödül alalım. Bayağı iyiymiş. Tamam, hemen bir sonraki tura geçelim.
Gideonlar G bir şey bir şey diyor. Bakalım kimin olacak. <laughs> Adamın gelmesini bekledim. Lan. Ama ben bunların gerçek oyuncu olduğundan şüpheliyim ya. Hı. Nasıl yaptım lan ben onu? Nasıl kafa at? Heh, ben şunu bir kısacağım. Anam.
Maç 90 saniye.
Pardon ya şey. Ya bir an çok açtım. Adamın sesinden rahatsız oldum ya. Bir an kulaklarınız patladıysa kusura bakmayın. Tamam. Ya yanlışlıkla zıplaya bastım. Her türlü ben kazandım zaten ya. Adam daha 7'ye gelecek de 40 saniye <laughs> yani gol atacak da. Bak evet. Şom ağzımı açtım, gol yedim. <laughs> Gençler bu arada okullar açıldı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani şey atacağım zaman okullar açılacağı zamana denk gelecek diye umuyorum. O yüzden yani bu videoyu önceden çekiyorum. Okullar açıldı ne düşünüyorsunuz diye bir yorumla şimdi sizin cevaplarınızı merak ederek yorumlara bekliyorum. Lan çekil adam. Manyağa bak lan, kafasında sektiriyor. Ah. Ya ben zıplamasam aslında her türlü yenerim. Zıplamadan da geçebilirim aslında. Bakın şimdi hiç zıplamaya basmayacağım. Hı. Ya maç bitti. Evet kazandık. 11. sıraya yükseldim. Turnuva mı lan bu? Amatör ligi. Kalan zaman 3 gün 2 saat diyor. He. Hemen adamların şeylerine bakabiliyormuşuz buradan. Güzelmiş. Ama reklam girdi gençler. Gençler çok affedersiniz. Reklam girdiği için normalde girmemesi gerekiyor. Ama bu oyun internetli diye biliyorum, yoksa değil mi? Bir kutuyu ben bir açayım. Acaba ne çıkacak? O elmas çıktı lan bayağı. Tamamdır. Baş.
O da ne değişik isimler var lan. Evet, bu sefer diğer taraftayız. Gelen buraya. <laughs> Lan! Bayılttı beni. Seni yok ederim lan. Aa, kafam küçüldü. Hayır. Adam iyi oynuyor. Şomazma açtım geçen tur. Hı. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha. Lan. Hı. Evet, buradan da emojiler gösterebiliyoruz. Ha. Ayarlardan da sanırım çıkılıyor. Hı hı. İşte bu. Lan ya. Hı. Hı. Bir de sanırım gençler kalede çok fazla durursak hakem sarı kart gösteriyor ve bir süreliğine donuyoruz. Ya hakem ama sayılmaz ki bu. Boyumu açtı bak. Kaybettik galiba. Ya senin ben kafanı. Adam çok iyi oynuyor ya. Benim ben şomaz. Aa. Kol bozuk diyor. <laughs> Ben de şunu göndereyim. Çok şanslısın. Çok şanslısın diyor ya. Kardeş, karşımda böyle bir saf oldukça ben gayet şanslıyımdır. Lan ay, 6 saniye. Kaybettik. Hayır. Ya abi 3 saniye. 2 1 hadi. Ya hayır. Kaybetti. Abi reklam çıkartıp durmayın ya. Taraftar kaybettik. <sighs> Bak kendime güveniyorum. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Evet, önce adamın hareket etmesini bekleyeceğim. Öyle vuracağım. Hı, ne oldu lan? Bomba. Ha. Ay. Lan. Aa. Emoji gönderiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Ya yanlış şey gönderdim. Bunu gönderecektim. Sinirimi bozdular.
Bu seferki bayağı safmış. Baksana bir tane gol attı anca. Arkadaşlar bu arada bayağı odaklandım, o yüzden az konuşuyorum. Şayet. Lan ne çabuk kırdı. Hayır, ben böyle tahmin etmemiştim. Hı. Koca kafam kurtardım topu. Gel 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 işte bu. Hadi koş koş yakalarsın. Lan. Hep benim şom ağzım yüzünden oluyor bunlar ya. Geçen bu ikincisi olarak geçiyor ama şey normalde birincisinin güncellemesi olması gerekir. Rakip maçı terk etti falan filan. Korktu ve oyunu bıraktı kaçtı diyor. <laughs> Gençler bu videoda da bu kadar olsun. Ama ben 22. sandım kendimi. Evet, bir sonraki videoda abim olabilir ya da olmayabilir. Bunun kararını internet verecek. Yani abim internette iyi olursa onunla oynarım. Olmazsa yine tek başıma olabilirim. Evet, kanalıma abone olup like atarsanız, bir de abone olduktan sonra bildirimler açarsanız videolarımı attıktan sonra hemen haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Koronadan uzak durun. Bay bay.